Bir tanesi böyle. Biz okula oyun oynamaya gelmişiz bu arada ya. Ben bu kapıların kilitli olmasına o kadar alışkınım ki. Çok özlemişim. Hayatımın en güzel dönemleriydi. Öyle söyleyeyim, Beykent Üniversitesi'nde. Bu öğrenciler burada. Evet arkadaşlar, üniversiteden mezun oldum. Yıllar sonra diplomamı alabildim. Şimdi hem üniversite hayatımdan bahsedeyim hem de gelin okulu biraz turlayalım size. Evet arkadaşlar, ben Beykent Üniversitesi Sinema Televizyon Bölümü mezunu oldum. Aslında 2012 yılında ben üniversiteye girmiştim. 2016 yılında benim derslerim bitti. Tabii stajımı falan teslim etmemiştim. Şurada açık bir sınıf var. Gelin size sınıfı göstereyim. Sınıflardan bir tanesi böyle. Tabii hepsi böyle değil. Konferans salonları var, bilgisayarlı olanlar var, stüdyolar falan var. Neyse, şurası aydınlanacak. 2012 yılında girmiştim. Yaşım gerçi belli olacak şimdi. 2016 yılında benim bütün derslerim bitmişti. Daha sonra stajım vardı. Stajımı yapmıştım fakat teslim etmemiştim. Daha sonra da bak şurası mesela MEK laboratuvarı, hemen göstereyim. Burası MEK laboratuvarı. Benim çok zorlandığım bir sınıf burası. 216 numaralı sınıf, çok iyi hatırlıyorum. Pek sevmiyordum açıkçası. Devam edelim şöyle. Burada bizim Cengiz Hoca. Burası mesela tekstil bölümünün kısımları. Tekstil öğrencileri burada. Genelde moda tasarım bu taraftalardı. Mesela baskı resim atölyesi yan taraftan E1 kısmına gidiyor. Ben döndüreyim yine kameramı. Son stajımı teslim etmemiştim bilerek. Askerlik falan muhabbetlerinden dolayı hem de hep öğrenci kalmak istemiştim. Okul bitsin, öğrenciliğim bitsin hiç istememiştim. O yüzden ama şimdi askerlik de aradan çıktı. Artık 8 yıl oldu. Bitmişti. Bari dedim diplomamı artık alayım. Şimdi bakayım size spor salonunda göstereyim. Hayatımın en güzel dönemleriydi. Öyle söyleyeyim, Beykent Üniversitesi'nde. Bu arada Maslak Ayazağa Fakültesindeydim ben. Güzel Sanatlar Fakültesi, Sinema Televizyon Bölümü. Şuradan spor salonuna gidiş vardı. Bakayım gidebilecek miyiz? Biraz da orada sizle konuşayım. Aa, MEK laboratuvarı açık gördüm.
Burayı hiç sevmiyorum çünkü benim gibi sinema televizyon bölümü okuyorsanız kurgu da yapmak zorundasınız ve 2012 yılında ben Mac hiç kullanmamıştım, bilmiyordum ve çok zor bir kurgu programıydı benim gözümde o zamanlar, kullanması çok zordu. Bayağı beni zorlamıştı. Vay be. Ay çok özlemişim. Çok özlemişim. Burada futbol oynuyorduk, basketbol oynuyorduk, masa tenisi oynuyorduk. Yukarıda bilardo oynuyorduk. Şurada kafe var, orayı da göstereyim size. Orada bilardo oynuyorduk ve PlayStation oynuyorduk. Ya biz okula oyun oynamaya gelmişiz bu arada ya. Vallahi oyun oynamaya gelmişiz. Şunu şuraya koyayım. Döndü. Aa, nefes kafe kapanmış. Aa, çok garip. Arkadaşlar burası da kafeydi. Buradan böyle çok güzel burayı izliyorduk. Burada dediğim gibi bilardo vardı. Şuralar sınıflardı. Burada biz menemen falan yiyorduk. Kahvaltı yapıyorduk. Çok zevkli oluyordu. Devam edelim. Evet. Vallahi dediğim gibi biz okula oyun oynamaya da geldiğimiz oluyordu. PlayStation oynuyorduk, masa tenisi oynuyorduk, langırt oynuyorduk, voleybol, basketbol, futbol oynuyorduk. Bir yüzmüyorduk yani okulda. <laughs> O kalmıştı bir tek. Buranın üst katı çok güzel bir kütüphanesi vardır okulunda. Neyse. İlk yılı biraz tabii garipti. Şöyle yapayım Instagram için. İlk yıl biraz garipti, ne oldum, neredeyim ben, ne geldik. Fakat ikinci yılda artık elimize kamera almaya başlayınca, bir şeyler yapmaya başlayınca, üniversite hayatını tadınca her şeyin farklı olduğunu anladık. Ondan sonra koridorları da göstereyim. Hem göstereyim hem konuşayım. Bunların hepsi derslikler, sınıflar. Genelde bölümler yazar. Böyle gider. Karşısı bir blok daha var. Hazırlıklar genelde bu taraftaydı. Bir de Maslak, burası Maslak Ayazağa diye geçiyor. Burada da bir tane daha Mac laboratuvarı var. İşte burada kurgu yapıyorsunuz genelde. Şura üst kat kütüphane. Bildiğiniz kütüphane, göstermeyeceğim orayı. Orada da bilgisayarlar falan var. Orayı da kullanabiliyorsunuz. Arka tarafta bir tane daha ek bir binası vardı. Oralarda derslik vardı ve şey vardı orada. Sinema televizyon bölümü okuyanlar, işte televizyonculuk, gazetecilik, o tarz bölümler okuyanlar için stüdyo var orada. Hem normal kamera bildiğiniz stüdyo, bir de arkası var, reji masası, reji odası var. Oradan sesleri, ışıkları kontrol edebiliyorsunuz. Ondan sonra gayet güzeldi. Biz burada neler yaptık? Görüntü dersleri aldık, ses dersleri aldık, kurgu, montaj dersleri aldık, senaryo dersleri aldık, ses, ışık, görüntü, Bunlar gerçekten de zor derslerdi. Ben hatta sesten ikinci yılın dersini dördüncü yılımda falan anca verebilmiştim. Yani şimdi bir mühendislik, bir doktorluk bir şey gibi değil ama orada da çok farklı şeyler yapabilmeniz gerekiyor. Yani düşünün, benim hiç elimde Mac bilgisayar yoktu. Bu anlattığım 2012 yılından bahsediyorum bu arada size. iPhone 5'ler falan kullanıyordu. GTA 5 yoktu yani. Yani şimdi yeni nesil yani ne olacak falan diyecek ama hiç Mac kullanmamış birisine Premiere'i hadi kurgu yap dersen zor oluyordu. Hiç elinde mesela fotoğraf makinesi almamış arkadaşlarımız vardı. Bilmeyen, kamera bilmeyen, beyaz ayarı yapılmasını nasıl yapılır bilmeyen, açık kapamasını bile bilmeyen kişiler vardı. Ondan sonra burası bir çocuk olarak girdik buraya. 18 yaşında. Şimdi nasıl çıkıyorum işte. Hayat. Hayat gerçekten böyle bir şey. Avcılar'dakine, yani Beylikdüzü'ndekine şeyine hiç gitmedim bilmiyorum ama buradaki çok yakını. Biz buradan direkt İstinye Park'a sinemaya gidiyorduk. Batman çıkıyordu, ona gidiyorduk. Ondan sonra çok fazla filmlere gidiyorduk. Buradan çıkışta Beşiktaş'a gidiyorduk, geziyorduk, tozuyorduk, konserlere gidiyorduk. Yazda merhaba şeyleri oluyordu, onlara gidiyorduk. Yani şimdikiler gibi, öğrenciler gibi pandemi falan tabii bizde korona falan yoktu. O yüzden rahattık, güzeldi, zevkliydi bizim üniversite hayatımız. Ayrıca tabii bizim hocalarımız da güzeldi. Bakalım bulabilecek miyim? Şimdi ben bir mesela bizim Oğuz hocamız vardı, Oğuz Makal. O Türkiye'nin ilk sinema dalında profesör olan kişisiydi. Cengiz hocamız vardı, Cengiz Asiltürk. Ondan sonra o da TRT'de çok güzel projeler yapmış bir hocamızdı. Hala da görüşürüz de sosyal medyalarımızda birbirimize takipteyiz. Bayağı zaman geçti üstünden ama ya öyle bir şey ki işte bir düşünün, 2012 yılında girdim ben. Şöyle bakalım. Oğuz Hoca'nın yeri burası. Oğuz Makal fakat yerinde yoktur. Burası da genelde öğretim üyelerinin yardımcılarının olduğu, odaların olduğu yerdir. Bakalım Cengiz hocamız da burada mı? Cengiz Asiltürk.
Kitle. Ben bu kapıların kilitli olmasına o kadar alışkınım ki. Bütün öğrenciler alışkındır gerçi. Hocam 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 böyle böyle proje neydi, ödev neydi, işte internetten bulamıyoruz. Hocam kaldım, son dersim, alttan dersim falan. Çok zevklidir, çok güzeldir. Yeniden başlar mısın deseler sıfırdan başlamam ama üstüne ilave ederim. Mesela yüksek lisans yaparım. 4 yılın üstüne tamamlarım.
Ben bir kez daha konuşacağım Şeyma Hanım'la. Tamam, bilgin olsun ama benim niyetim de benim bu. Ben buraya artık, ya burası benim başlı büyük bir
Ne? 4 yılın üstüne tamamlarım ama baştan artık yorar beni. Dekanlıkları da geçtik. Aşağıda kırtasiyemiz, yemekhanemiz, kafelerimiz vardı. Aşağıda bahçesinde Simit Sarayı var. Şöyle ana bölüme geçelim. Burada herkes toplanırdı. Bütün yabancı öğrenciler, Erasmus öğrencileri burada Wi-Fi çekerdi. Burada hepsi toplanırdı böyle. Tabii anlattığım 2012-2013 yıllarında öyle şimdiki gibi bol gigabyte internet paketleri yok. 2 GB, 4 GB. Burada da Wi-Fi çekerdi. Modem şurada bir yerdeydi. Ve burada toplanırdık. Burası bir blok daha. Yine derslikler, öğrenci şeyleri var. Oyunculuk bölümü genelde o tarafta olurdu. Genişti ve sessizdi. Rahatça tipinebilirlerdi. Şimdi burası ana giriş kısmı okulun. Şimdi biz okula böyle girerdik. İlk derse hemen derse girmezdik. Önce bir aşağı inerdik yemekhaneye. Burası yemekhanemizdi. Şurada parayla satın alabiliyordunuz. Şurası da normal okulun yemekhanesiydi. Kayıt falan oluyordunuz bu tarafa. Evet, bakın burası yemekhaneydi. Burası da şu karşısı da normal işte Marmaris büfe gibi öyle bir yerde. Buralarda oturup yemekler yeniyor. Gayet güzeldi yani, bahçesi falan büyük. Öyle ufacık değil. Şuralar banka falan, onları göstermeyeceğim. Ama PlayStation'lar tabii kalkmış. Şimdi biz buradan gelirdik, böyle bir bakınırdık. Aa, buraya bir şey açılmış. Ha, buraya da ufak bir kafe açılmış. Sodexo da geçiyormuş. Neyse. Buradan gelir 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 böyle.
Hop, Simit Sarayı'na çıkardık. Burası daha böyle lüks düşkün olmayan kişilerin durduğu yerde. Şurası da Barney's Cafe'dir. Burayı da eskiler, oldlar bilir. Bunun aşağısı da şurası da otopark. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Arabalarıyla gelenler için akbil dolum yeri falan da var. Bizim zamanımızda yoktu. Bu kadar yeni de değildi. Burada da oturur, sigarasını içer, langırtını oynar, bir şeyler içer ders aralarında veya derse hiç girmez. Bizler <laughs> gibi bazen yeri geldiği zaman. Okulun ana girişi de burasıydı. Özleyeceğim valla. Ben lisedeyken annem bana çok söylerdi. Oğlum üniversite ortamı çok farklıdır, çok farklıdır, çok farklıdır diye. Gerçekten farklıymış. Ben bunu anladım. Gerçekten farklıymış üniversite ortamı. Vay be Beykent. Mezun ettin bize. Mezun ettin. İlk kayıt ettirdiği gün hatırlıyorum. İlk geldiğimiz günü ve şimdi de son defa geliyoruz.
Evet, 8 yıl önce giriş yaptık.
Ama şöyle söyleyeyim, hani 4 yıl normal okudum. Bitti, ben sadece diplomayı almamıştım. Hani 8 yıl üniversite bitmedi.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. 8 yıl önce giriş yaptık.
Ha tabii 2012 yılında.
4 yıl sonra bitirdin hiç ara vermeden 4 yılda bitti çok şükür. Çıkışımızı almıştık. Bugün de diplomamızı almaya geldik.
8 yıl.
Yani totale bakarsan 8 yıl önce giriş yaptık. 8 yıl sonra da çıkış yapıyoruz. Benim için bir anne olarak teşekkür ederim.
Sen olmasan olmazdı.
Benim için bir anne olarak büyük gurur, büyük onur.
Hı.
Çok teşekkür ederim.
İşte bu kadar.
Bugün de yaşadık.
Ben sana teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Askerliği yaptırdın.
Bundan sonra yolun sağ ol, teşekkür ederim böyle düşündüğün için.
Okuttun, ettin.
Yolun şansın, bahtın açık olsun.
Tamam mı?
Yeni başlangıçlara, yeni güzelliklere. Sen ne diyorsun?
Valla ben dediğim gibi söyledim daha önce senin yanına gelmeden önce çok farklı bir ortamdı diye.
Evet.
Üniversite ortamı gerçekten. Yani hiçbir şeye benzemiyor. Evet okul, evet girdiğin zaman ilk bir yıl bir şey anlayamıyorsun. Ama sonra ailene verdiğin sorumluluklar aklına geliyor. Yaşın ilerliyor, askerliği de düşünüyorsun, işi düşünmeye başlıyorsun. Bu böyle gitmez artık demeye başlıyorsun. Ciddi düşünmeye başlıyorsun. Yani çocuk olarak girip biraz daha olgun olarak çıktığım bir hayat okulu gibi bir şey üniversite. Bir de
Ama hep ben senin bir üniversite eğitimini almanı istemiştim.
evet.
Çok arzu etmiştim. Onu da Rabbim nasip etti.
O da
Sen de mahcup etmedin. Yüzünün akıyla bitirdin.
evet. Evet. Yine bir şey olursa yine konuşuruz. Hoşça kalın. Son bakış. Bilmem bir daha görüşür müyüz acaba? Bir üniversite daha patlatır mıyız veya yüksek lisans?